Merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve gelişmiş Batı ülkelerinin ihraç mallarına baktığımızda otomotiv, havacılık, ileri teknoloji, elektrik, elektronik, kimya ve makine ürünleri, bilgi teknolojileri, entegre devre ve sağlık sektörü gibi yüksek katma değerli ürünleri görüyoruz. Fakat içlerinde en büyüğü hangisi? Bunların hiçbiri değil aslında. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere gelişmiş Batı ülkelerinin en büyük ihraç ürünü paraları. Dolar, euro, İsviçre frangı, İngiliz sterlini ve yanında başkaları. Senyoraj nedir biliyor olmalısınız. Paranın üretim maliyeti ile üzerinde yazılı değer arasındaki fark anlamındadır. Adını Orta Çağ'da Avrupa'da hüküm süren derebeylerinin yani senyörlerin bu hakkı ellerinde tutup kendi çıkarları için kullanmalarından almıştır. Modern devletler bu işi merkez bankaları aracılığıyla yaparlar. Emisyon basılan para anlamındadır. Bu yolla devletlerin elde ettiği gelire de senyoraj geliri denir. Para sahipleri ve üreticiler için bunun anlamı kendileri açısından sermaye kaybıdır. Dolayısıyla telafisi için ürettikleri malların fiyatını arttırır ve sahibi oldukları paranın faizini yükseltirler. Halk açısından baktığımızda ise tüm bu sürecin adı enflasyon vergisidir. Konuya Amerika Birleşik Devletleri doları açısından yaklaştığımızda burada senyoraj gelirinin küresel çapta genişlediğini görüyoruz. Yani 1 doları 5 sente mal ediyorlarsa aradaki senyoraj 95 sent anlamındadır. Bunu bir senede basılan dolar miktarı ile çarptığımızda niçin yeryüzünün en büyük ihraç ürününün dolar olduğunu çok net anlayabiliyoruz. Ekranınızdaki grafikte 1960'tan günümüze dolar arzının nasıl bir seyir izlediği yer alıyor. Son bölümdeki gerileme faizlerin yükseltildiği dönemde Amerika Birleşik Devletleri hazinesine geri dönen parayı ifade ediyor. İşte enflasyonu düşürmek için faizleri arttırmanın böyle bir önemi var. Bizde ise ekonomist olduğunu ilan eden Sayın Erdoğan, enflasyonla savaşmanın yöntemi olarak faizleri düşürme yolunu seçmişti biliyorsunuz. Hiç olmazsa para basmayı durdursaydı belki bir etkisi olurdu. Bunu da yapmadılar. Dolayısıyla hem döviz stokları eridi hem de enflasyon azdı. Şimdi doları baskılayarak aynı sürecin değişik bir versiyonuyla hareket ediyorlar ve yine enflasyonu istenilen hızda düşüremiyorlar. Belki ekonomistler ekonomist olmasına ancak iyi bir ekonomist olmadıkları ortaya çıkıyor. FED yani Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası doları her fazladan bastığında sırf Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyonunu değil, doların küresel hakimiyeti nedeniyle tüm dünyanın enflasyonunu da yukarı taşır. Bunun bir sonucunu da elbette değerli metallerin ve özellikle altın fiyatlarının üzerinde görüyoruz.
1971'de Başkan Nixon altın standardını sona erdirdi. Oysa 1870 yılından ve özellikle 1944'teki Bretton Woods Anlaşması'ndan beridir uygulanan ve ülkelerin sınırsız para basımını engelleyen bir sistemdi. Bretton Woods kapsamında altına dönüştürülebilen tek para biriminin dolar olduğuna ve diğer para birimlerinin değerlerinin de dolara göre ayarlanmasına karar verilmişti. İşte bu sistem siyasal ve ekonomik alanlarda artan gerilim nedeniyle sona erdiğinde tüm dünya para birimleri enflasyona çok daha açık hale geldiler. Dolayısıyla altın enflasyona karşı korunma anlamında önemini bir kat daha arttırdı. 1912 yılında Federal Rezerv'in kurulmasından bu yana Amerika Birleşik Devletleri dolarının satın alma gücünün yaklaşık %98'ini kaybettiği hesap edilmiştir. Altının fiyatı ise 100 kat artmıştır. Yani dolar satın alma gücünü koruyamazken altın bu gücünü korumayı başarmıştır. Bugün bir ons altının 100 yıl önceki mal ve hizmetlerin yaklaşık olarak aynısını satın aldığı görülmektedir. Dolayısıyla uzun vadeli olarak düşünüldüğünde döviz yatırımı alım gücünüzün eksilmesi, yani göreli olarak fakirleşmeniz anlamına gelir. Bu türden birikimlerinizi ya döviz faizi ya da değerli metaller cinsinden korumalısınız. Altının sonraki nesillere dönük nasıl bir değer teşkil ettiğinin örneği olarak şöyle ilginç bir değerlendirme var, paylaşmak isterim. Babil ve Roma dönemlerine ait fiyat verileri altının binlerce yıl önce olduğu gibi yine aynı satın alma gücünü taşıdığını gösteriyormuş. Örneğin İmparator Augustus'un saltanatı sırasında, yani M.Ö. 27 ila M.Ö. 14 yılları arasında bir Roma yüzbaşısı her yıl yaklaşık 40 ons altın eşdeğeri kazanıyormuş. Bu rakam günümüzde tam olarak Amerika Birleşik Devletleri ordusunda görev yapan bir yüzbaşının yıllık maaşına denk geliyor. Dolayısıyla hangi para birimi olursa olsun nakitte kalmamak ya da en azından bu birikimi faiz kazancı ile korumak kesin şart. Koruyucu nitelikte olan bu faiz helaldir. Nas oranıyla tutarlılık içerisindedir. Bunu da unutmayın. Aşağıda Amerika Birleşik Devletleri'nin yarattığı para varlığı anlamında emisyon ve diğer işlemlerin 2000 yılındaki ve günümüzdeki değerleri bulunuyor. İşte aradaki bu büyük fark altın fiyatlarını yukarıya taşıyan en önemli etkenlerin arasında yer almaktadır. Çünkü dolar hem küresel rezerv para birimidir hem de altın fiyatı Amerika Birleşik Devletleri doları cinsinden fiyatlandırılmaktadır. Şimdi karşınızda altın fiyatının Amerika Birleşik Devletleri dolarının emisyonu ile orantılandığı grafik yer alıyor. Oranın düşüklüğü altının da düşük değerli olduğunun bir ifadesi aslında. Oran yükseldiğinde ise altın aşırı değerli bir konuma gelmiş oluyor. Dolayısıyla şu anda içinde yaşadığımız boğa piyasası kapsamında altının tırmanmak için çok daha fazla yolu olabileceği anlaşılıyor. Çünkü tarihsel ortalamaya geri dönüş bile altın fiyatında büyük bir artış anlamına gelecektir. Elbette altın fiyatının kısa vadede enflasyon oranını takip edeceğinin bir garantisi yok. Bununla birlikte uzun vadede altın her zaman tarihsel temeline geri dönmenin bir yolunu buluyor gibi görünüyor. Bu anlamda altın paranın rolüne diğer tüm finansal varlıklardan daha iyi hizmet etmektedir.
Nitekim Dünya Altın Konseyi'ne göre altın son 50 yıldır küresel para arzı büyümesini güvenilir bir şekilde takip etmiş ve hatta hazine bonolarını geride bırakmış durumda. Altının fiyatını belirlemesi açısından bir diğer ilişki de Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borçları ile altın fiyatları arasında kurulabilir. Karşınızdaki grafik 1970 ile 2023 arasındaki bu resmi ortaya koyuyor. 2023'te borçların altın fiyatlarına göre hayli yüksek kaldığını izliyoruz. Şimdiki tabloda bunun oranının 15.87 olduğu ortaya çıkıyor. 2024 senesi altın fiyatlarının yükselişi açısından iyi bir yıldı. Buna karşın Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borçları ile altın fiyatının oranı günümüz itibariyle yalnızca 13.50 seviyesine gerilemiş durumda. Önümüzdeki dönemde bu oranın onlu seviyelerin ve hatta bana göre beşli seviyelerin altına gerilemesi şaşırtıcı olmayacaktır. Bunun anlamı bir kez daha altının yükselişinin önünde daha hayli bir mesafe bulunduğudur. Görüşmek üzere.